Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. TÜRKİYE'DEN ses getirecek hamle. Türkiye'de yaklaşık 40 yıldır yaşanan terör olayları nedeniyle zengin yeraltı kaynakları kullanılmayan Güneydoğu bölgesi son dönemdeki petrol keşifleriyle dikkat çekiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın peş peşe müjdesini verdiği Gabar Dağı ve Cudi Dağı'ndan keşfedilen petrol rezervlerinden günlük petrol üretimi 15 bin varile ulaşırken yeni rezerv alanları içinde çalışmalar sürüyor. Irak ve Suriye'ye sınırı olan Şırnak yapılan petrol keşifleriyle Orta Doğu'nun en önemli petrol yataklarının üssü olmaya emin adımlarla ilerliyor. Yetkililer Şırnak'ın altının petrol denizi olduğunu belirtiyor. Kısa süre önce Gabar Dağı ardından Cudi Dağı'nda keşfedilen milyar dolar değerindeki petrol rezervlerinin ardından dikkatler bölgenin diğer noktalarına çevrildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.